Uraz Kaygılaroğlu sahnede Cem Yılmaz'ı tersledi. Cem Yılmaz hiçbir şey söyleyemedi. GQ Türkiye Men of the Year ödülleri dün akşam yapılan törenle sahiplerini buldu. Yılın oyuncusu ödülünü alan Uraz Kaygılaroğlu, Cem Yılmaz'ın bir tavrına çok bozuldu. İkili arasındaki gerginlik davetlileri şok etti. Uraz Kaygılaroğlu'nun eski eşi Melis İşiten geçtiğimiz günlerde feci bir kaza geçirmiş ve resmen ölümden dönmüştü. 3 arkadaşını da kaybetmişti. Ödül konuşmasında konuya ilişkin açıklama yapan Kaygılaroğlu, "Çok teşekkür ediyorum, çok kıymetli bir ödül benim için. Çok zor birkaç gün geçirdik. O kadar korktum ki günlük hayatta üzüldüğüm, kızdığım çoğu şeyi boş olduğunu anladım" derken Cem Yılmaz'ın arkadan güldüğünü fark etti. Bunun üzerine Kaygılaroğlu arkasını dönüp ciddi bir şey anlatıyorum diyerek yakın arkadaşını azarladı.